Anadolu Gençlik Derneği Kadın Kolları kış etkinlikleriyle öğrencilerle buluşmaya hazırlanıyor. Kayıtlar alınmaya başladı. Son tarih 6 Şubat.
AGD Kadın Kolları Ortaokul ve Lise Komisyonlarının düzenlemiş olduğu etkinlikler içerisinde hem temel dini bilgiler pekiştiriliyor hem de sosyal etkinlikler yer alıyor. Yüz yüze olarak gerçekleştirilecek olan kış etkinliklerinde örnek şahsiyetler, atölye çalışmaları, film ve kitap kritikleri gibi eğitimler ve sosyal faaliyetler yer alacak. Tüm Türkiye'de ve Kıbrıs'ta gerçekleşecek olan kış etkinliklerine kayıtlar www.agdkadınkolları.com adresinden yapılabilecek. Etkinlikle pandemi sürecinin öğrenciler üzerinde oluşturduğu sıkıntı ve stresini dağıtmak ve öğrencinin sosyalleşmesini ve üretkenliğini artırmak amaçlanıyor. Tüm Türkiye'de ve Kıbrıs'ta ara tatilde düzenlenecek olan kış etkinliklerine kayıtlar alınmaya başlandı. Son başvuru tarihi 6 Şubat 2022.